Ben ambara gönderirim, şuraya bırak. Kemal. Hoş geldin Ahmet.
Seni biz getireceğiz. Sen başka yerde bir var. İyi biliyor musun? Şey gelir mi?
Kim? Kürt de gelmez.
Kürt de
Gel. Otur şuraya. Geç. Benden hiç veresi vermiyor. Burayı, bu dereye kadar buraya.
Ya bu yaştan sonra ondan mı uğraşacaksın?
Ya benim kafam zaten kaldırmıyor oğlum ya.
Mehmet emmi sen kaç yaşındasın şimdi?
84.
Hay maşallah, Allah uzun ömür versin.
85'e dönüyorum bugün orta güçtü. O da bitti.
He ya.
Bizim tırnağımız kanasa bizden çok ağlar.
He ya, bunu biliyor zaten.
He. Hemen Muammer'in karısı malları satmış bak Muammer ölmüyor. Mevsim olmasa kışa yakın saat. Geçimden bir adam aciz oldum mu ne bok karıştırıyor belli.
Ömrü dünya, bu dünyada öbür dünyaya gitmeden helallaşın, öyle değil mi?
Halallaşamak.
Hepinizin bir ayağı çukurda.
Halallaşamak. Uğraşmayacağım. Öyle tabii. Allah'ın adaleti varsa orada alacağım. Adaleti yoksa ne yapar? Kuzulu karşısını ben boğdum. Benim şerefe daha benim mal yaylımım. Sen kimsin ya diyor.
Hiç de benim de olacak değil. Senin Cemal nerede?
İnekleri götürdü. Ha geliş. Geç.
Oğlum bunları bir araya getiremezsin sen.
Hacı'nın yerini ben aldım. Köse'nin yerini ben aldım. Bu dağları bu da biliyor ben tuttum. Ben kazma vurmayınca babam gelemezdi, korkardı.
Benim hiçbir şeyim yok Mehmet.
Tamam, fark etmez ya.
Kime faydası olacak işte mahalle.
Senin abin olmadığı için öyle konuşuyor diyor.
Tam
Hadi.
Kameraya mı çekiyor?
Erken gidiyorsun değil mi camiye?
Yavaş yavaş gidiyorum şöyle. Bire var mı?
Kaçta, 12.30'da mı?
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Bekleyeyim mi?
Sivas'ta. İyi. Oluyor. Tanıyamayan da Ahmet. Tanıyamayan da. Cenab-ı Allah saat şey yapar oradan.
Cenab-ı Allah diyor ki beni değil bir hastanın yanında bulursunuz, başka yerde değil.
Ha. Evet, evet.
Gidemedim.
Ha, amcasısınız.
Ha. Emicilerin ayrıl da yok. Bundan beraber sayılırız.
Öyle mi?
Bunda az büyüğümdü.
Öyle mi?
Senden az büyüğümdü. O günün behrinde siz de ellerinizde birer şey gömlek gibi bir şeyler Salih'le yanımıza geldiniz koyanlarına. Salih'e.
Salih'e mi?
Ha. Öyle yanımızda biraz oynadı. Biz büyüyeceğiz. Siz daha ufaksınız, çocuksunuz.
Onun oğlunu gördüm de İzmit'te.
He.